Merhaba arkadaşlar Sosyete Sayfas kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar sizlere yine sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Türkiye'nin güzel Ayça Ayşin harika fotoğrafları geldi arkadaşlar ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı Hoşça kalın mutlu kalın takipte kalın.